Çok zorlu bir sezon sonunda çok şükür ligde kaldık. Hem teknik heyetimizi hem futbolcularımızı kutluyorum. Son dakika gol yedik ama maç boyunca gösterdikleri üstün performans için hepsini tekrar kutluyorum. Şehrimize, camiamıza hayırlı olsun.
Hocam bir müsaade eder misin? Arkadaşlar müsaade. Burak Bey geldi mi? Beyler müsaade edin. Müsaade edin.
Manyak gene gelmiş ya. Manyak gene gelmiş.
Abi şu ışığı biraz şey yapsana. Heh. Tamam. Ya.
Acını aldım. Hasan abi adam dedi ya.